Sütünüzün yeterli olduğunu nasıl anlarsınız? Ee, öncelikle ilk üç gün e, sütünüz yetersiz olacaktır. Az miktarda gelecektir. Çocuğun e, ilk üç gün içerisinde üç beş mililitre kadar anne sütü alıyor olması her beslenmede e, yeterlidir. Bu yüzden e, endişe etmeyiniz. Ancak üç günden sonra sütünüzün miktarı yavaş yavaş artacaktır. E, yeterince beslenip beslenmediğini öncelikle çocuğun e, kilo alma hızıyla e, anlayabiliriz. Normalde çocuklar ilk on gün fizyolojik tartı kaybederler. on günden sonra ilk üç ay için otuz gram gün şeklinde kilo alırlar. Daha sonraki altı aya kadar on beş gram gün şeklinde e, kilo alımı olur. Bunun dışında günde e, en az üç dört kez kakalı, beş altı kez şişli bez yapıyor olması da iyi beslendiğinin göstergesidir. E, ve beslendikten sonra gazını çıkarıp e, en az bir iki saat çocuklar uyuyorsa bu da iyi de beslendiğini gösteren bulgulardır. Beslerken de anne sütünün geliyor olması, yutma sesinin cof cof şeklinde yutma seslerini çocuğun çıkarıyor olması da sütünüzün yeterince geldiğini gösteren belirtilerdir.